Beni de bırakıverin.
<laughs> İyi, gidelim.
Yarın muhakkak uğrarım.
Bu oğlanla mı gidiyorsun?
Neyle gideyim?
Sen bilirsin.
Delisin sen, oğlum yaşında. Öp beni. Beni kıskanman hoşuma gidiyor. Sofrayı toplarsın değil mi?
Şimdi tenha bir koya atıp tecavüz etse ona, hoşuna gider değil mi?
Dün gece eşiniz aradı efendim.
Kaçta?
Gece on birdi sanırım.
Otomatik düşüremiyorum, bana şu numarayı arar mısınız? Alo, benim. Ragıp evde mi? Merhaba, nasılsın? <laughs> Yoktum, evet. Ee, bankadan buranın şube müdürü falan davet ettiler. Bayağı oturduk. Ee, dönüşte de lastik patladı. Sefil olduk anlayacağın. O saatte de artık aramadım seni. Bilmiyorum Ragıp. Yeni yeni kendime geliyorum. Hani bana böyle şeyler sormayacaktın? Üç beş gün daha kalırım herhalde. Sakın gelmeye falan kalkma. Söyledim sana, kafamı dinleyeceğim. Hadi öperim. Ne yapayım?
Seçtiğim bu dünya, onsuz bir hapishaneye mi dönecek benim için?
İçimde var olduğunu öğrendiğim sevgiyi kiminle paylaşacağım? Keşke onunla hiç karşılaşmamış olsaydım. Bir köpek. En iyisi bir köpek almalı, bir sokak köpeği. Yemek, bulaşık, çamaşır ve yalnızlık. Aradığın özgürlük bu muydu?
Sana geldim. Bohçamı alıp kaçtım. Yoksa artık istemiyor musun beni?
Hiç dönmeyeceksin sandım. Sensiz ne yaparım diye kıvrandım bütün gün.
Ben çok mu rahattım sanıyorsun?
Kocandan bahsetsene bana.
Ne gereği var?
Senin hakkında her şeyi bilmek istiyorum.
Anlatacak çok şey yok aslında.
Nasıl evlendiniz?
Babam okulu bitirmeden evlenmemi istemiyordu. Ragıp'la yatıp babama evlenmek zorunda olduğumuzu söyledim.
Sonra?
Evlendik. Onu sevdiğimi sanıyordum. Sorumluluk denen şeyden haberi olmayan bencilin biri olduğunu anladım az sonra.
Ya Fuat?
Açlıktan ölüyorum.
Geçmişte yaşadıklarını anlatmakla beni üzeceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Seni tanıdıktan sonra hiçbir şeyin önemi kalmadı benim için.
Sevgilin oldu değil mi?
Başlangıçta Ragıp'tan çok daha farklı biri gibi gelmişti bana. Kadın olduğumu anlamak istiyordum.
Sevgilin oldu değil mi?
İlk buluşmamızda her şey bitmişti zaten. Bir sokak kadınına bile böyle davranılmazdı herhalde. Bir kere bile öpmeden, saçımı bile okşamadan, seni seviyorum demeden... Sevişmenin zevkini ilk kez sende tattım biliyor musun?
Yüksel. Yüksel.
Sevgilim. Her yerim sızlıyor. Her yerim seni istiyor.
Kahvaltıyı hazırlayalım mı?
Bir kahve yapsana. Lütfen sevgilim, yoksa ayılamam.
Bu uykuculukla sabahları işe nasıl gidiyorsun?
Burada tatildeyiz.
Kahveniz hanımefendi.
Rüyamda ne görüyordum biliyor musun?
Senin rüyalarına başkaları mı giriyor yoksa? Bak çok kıskancımdır, haberin olsun.
Hocam burada mısınız?
Üstüne bir şey giy.
Günaydın hocam.
Geldiğini duymadım.
Bilmem, rüzgar ters esiyorsa. E, teyzem de reçelle yoğurt yolladı size.
Sağ ol.
Çeşmeden su doldurup döneceğim. Bir ihtiyacınız varsa akşama getiririm.
Balık bulabilirsen yine karides falan.
Bakarım.
Tamam, sağ ol.
Oldu, iyi günler.
Metin! Bir şişe de rakı al, olur mu?
Olur, niye olmasın?
Neyin var senin? Sen otur, kahvaltıyı ben hazırlarım.
Üstüne bir şey giy demiştim sana.
Giydim ya o aceleyle.
Kendini teşhir etmeye bayılıyorsun.
Ne söylediğine dikkat et. O çocuk kadın görmeye senden daha alışkındır, merak etme.
Sen de kırıştırmaya alışkınsın belli, ismini de bildiğine göre.
Motorda giderken öğrendim, ne var bunda? Adnan Refik, emekli biyoloji hocası. Karısından kaçmış, hayatını değiştirmek için kendini ıssız bir köşede yeni bir yaşama nedeni arıyor. Bir kadınla tanışıp onunla birkaç gündür sevişiyor. Ve ona hemen mülkü gibi davranıyor. Biliyor musun? Ben de yaşantımı değiştirmeyi hayal ediyorum. Özgürce aşık olmak, kaçan sevgisiz yıllarımın acısını çıkartmak istiyorum. Sense bırakıp kaçtığın karın gibi davranmamı istiyorsun.
Doğru dürüst bir kadın olmanı istiyorum o kadar.
Yatarken bayılıyordun ama.
Yatmaktan başka bir şey düşünmez misin sen?
Terbiyesizlik etme.
Gitmekle beni korkutamazsın. Bıktım be! Şu odanın haline bak. Sen yine Fuat'ına git. Ya da canın çektiğiyle yat. Umurumda bile değil, anladın mı?
Bakar mısın? Ben de geliyorum.
Buyur abla.
Benim canım, ne haber? Kötü mü? Ne oldu? Ahmet'in karısı. Ee, bir Fransızla. Bodrum'da değiller miydi onlar? Herifin teknesiyle demek. Ben sana söylemiştim o kızın ne mal olduğunu. Evlenmelerini isteyen sendin, şimdi de sen halledersin. Anladım, tamam. Ben de sıkıldım zaten, birazdan yola çıkarım.
Örümcek ağına takılmış bir sinek gibi debelenip duruyorum. Dişi bir örümcek. Ölümle eş anlamlı bir umutsuzluk var içimde. Yapamayacağım. Onsuz yapamayacağım.
Yarı yoldan döndüm. Gidemedim.
Sana geliyordum. Seni seviyorum. İçimde benden başka bir ben var sanki. İstemediğim şeyler yaptırıyor bana.
Suç bende. Üzdüm seni. Biliyorum.
Canım, canım.